Kendimi nasıl ifade edebilirim <laughs> bilmiyorum. Doğal bir video olsun istiyorum. Hiç kasmak istemiyorum kendimi. Yeni bir video çekmeyeli iki aydan daha fazla oldu. Eğer iki bin yirmi beş Y K S sınavına hazırlanacaksan, Türkçe edebiyat konusunda yardıma ihtiyacın varsa ve beni ilk defa görüyorsan kardeşim bu seninle tanışma videomuz olsun. Eğer mezuna kalan tayfadaysan, beni zaten biliyorsan ve daha önce içeriklerimden faydalandıysan da kardeşim ne oldu ya o iş? Boş ver, boş ver. Canını sıkmak istemiyorum. Geçmişi düşünmeyelim. Hem ben düşünmeyeyim hem sen düşünme. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Ben de seninle beraber yeni sıfırdan bir başlangıç yapıyorum. Hiç tanımadığım, bilmediğim, beni kimsenin tanımadığı bambaşka bir şehirdeyim. Şu an bir e, stüdyo kurmaya çalışıyorum. Görüyorsun, oda bomboş. Odada sadece ben varım. İki tane ışık var ve yankı var. Ama önemli değil, zamanla sen de kendini toplayacaksın, ben de kendimi toplayacağım. Beraber çok güzel işlere, çok güzel başarılara imza atacağız. Yürekten inanıyorum, yürekten inanmak istiyorum. Sen de bunu iste, bunu arzula. Çünkü şunu biliyorum, bir öğrencinin sınavı kazanması için sadece çalışması yeterli değil, aynı zamanda bunu hayal etmeli. İlk önce hayal etmelisin ve bunun için çalışmalısın, azim göstermelisin. E ben de çalışmalıyım, ben de azim göstermeliyim. Şu an senin gibi ben de ilk önce hayal etme aşamasındayım. Sene boyunca sana T Y T Türkçe videoları çekeceğim, A Y T Edebiyat videoları çekeceğim. Paragraf kampı yapacağız, dil bilgisi kampı yapacağız. Bol bol soru çözeceğiz, sınava yakın genel tekrarlar, denemeler çözeceğiz. Her konudan sonra seviye tespit testleri yapmayı düşünüyorum. Yani kardeşim ben sana bayağı bir mesai ve zaman harcamak istiyorum. Bu boş odayı seninle beraber başarıyla doldurmak istiyorum. Emek abi neden stüdyoyu tam olarak kurmadan, işte böyle harika karizmatik bir hale getirmeden video çekiyorsun? Neden bu yankılı boş odada sadece bir tane ışık açıp video çekiyorsun? Çünkü şu an bu boş oda hem seni hem beni temsil ediyor. Şu an gerçekten aklım kalbim bomboş. İnan şu an ben de sudan çıkmış balık gibiyim. Ne yapacağımı çok bilmiyorum. Ama inanıyorum ki zamanla her şey çok ama çok güzel olacak. Mezuna kalan tayfa, kendini sıkma. Ne olursun geçmişi geçmişte bırak. Sıfırdan çalışmaya başla. Şunu unutma, sen zaten yeni başlayanlara göre bir adım öndesin. Neden? Çünkü senin bir temelin var. Yeni başlayan tayfa hiç önemli değil. Merak etmeyin, bu bir yarış değil. Tamam Emek abi bu bir yarış eyvallah ama senin içinde bulunduğun bir at yarışı değil. Senden istediğim kendini başkalarıyla değil kendinle kıyasla. Ne bileyim, soru çözdüğün zaman bir konuyu bilmiyordun, o konuyla ilgili soru çözebilir hale geldin. Bak bu bile senin için bir başarıdır. Ya da örnek veriyorum on tane yapıyordun, on bire çıkardın. Ya küçümseme, o bile başarıdır. Sene boyunca böyle tuğlaları üst üste koya koya biz ne yapacağız? Bu duvarı inşa edeceğiz. Şu an boş oda, boş kafa. Biliyorum senin de şu an kafan boş. Güzel olacak inşallah her şey. Bize destek olacak güzel insanlar bulacağız. E tabi bunlar ailemiz olacak, arkadaşlarımız olacak. Bizden uzak da olsalar onlar her zaman Biliyorsun ki yanımızdalar zaten. İyi olur inşallah. O zaman bu video seninle bizim bir tanışma videomuzdu. Neler yapacağımızdan biraz bahsetmek istedim. Emek abi sadece işte paragraf kampı mı, dil bilgisi kampı mı, A Y T, T Y T mi? Hayır. Yeri gelecek motivasyon konuşmaları yapacağız. Yeri gelecek sohbet, muhabbet içerikli videolar yapacağız. Bu sene canlı yayın açmak istiyorum bol bol canlı bir şekilde. Ne bileyim soru cevap yaparız, sohbet muhabbet ederiz. Ya en kötü kaynatırız kardeşim, ne olacak yani? Her şey sınav mı? Emek abi her şey sınav olmasa benim edebiyat kanalında ne işim var? Her şey sınav değil. Gerçekten her şey sınav değil. Birazcık da akışına bırakmak lazım. Çalışmaya başla. Eylül ayı geldi. Eylül'den itibaren zaten çalışmaya başlıyorsun diye tahmin ediyorum. Artık yaz tatili bitti. Ben de çalışmaya başlıyorum. İnşallah her şey çok ama çok güzel olacaktır. Dayanamadım. Bir an önce bir video çekip atmak istedim. Aslında çok böyle söyleyecek bir şeyim de yok. Aklıma gelenleri öyle içten bir şekilde seninle paylaştım. Yeni gelen tayfa, hoş geldiniz. Mezuna kalan tayfa, geçmiş olsun, sıkıntı yok. Bu sene inşallah hem sen hem ben daha iyisini yaparız. Güzel yayın evleriyle anlaşırız. Oralardan sorular, denemeler çözeriz. Ne bileyim, bunu reklam olarak düşünmeyin. Çünkü benim gerçekten çok tanıdığım var. Ve bazen bir kitabı inceliyorum, beğeniyorum. Abi bu kitaptan şu testi çözeyim mi diyorum. Bana izin veriyorlar. Hani zaten aramızdaki o samimiyeti biliyorsun. Hiçbir para, hiçbir sözleşme, anlaşma bizim aramızdaki samimiyeti satın alamaz. Yani diyecek başka bir şey var mı? Düşünüyorum, var mı? Bu videoya da çok böyle edit montaj yapmayacağım. Doğal olsun, neyse o olsun. Zaten görüyorsun. Yani hiçbir şey yok şu an. Ama seni çok özlediğimi bil. Gerçekten bu sene başarmak istediğimi bil. Ben de başarayım, sen de başar. Umarım her şey çok güzel olsun. Hadi bakalım iki bin yirmi beş Y K S tayfa. Gerek Türkçe gerek edebiyat, elimizden ne geliyorsa vire bismillah diyelim ve başlayalım. Bugün iki Eylül bizim başlangıcımız olsun. Hadi eyvallah, görüşürüz.